Evet, tabii ki bu şimdi gerçek gerçek bir telefon varmış. Alo.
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 Alo Ferdi.
Aa, evet, eyvallah Orhan abi, evet.
Orhan abi.
Ferdi.
Orhan Gencebay. Ha.
Sevgili kardeşim. Sevgili kardeşim, sevgili dostum.
İşte işte kadim dostlardan, kadim dostlardan, sevdiğim dostlardan, sevdiğim abilerden bizi her zaman için e, karşı karşıya getirmek istediler geçmişte, o yıllarda, benim parladığım yıllarda, ama hiçbir zaman için Orhan abime saygısızlıkta kusur etmedim. Her zaman onu sevdim, saydım. Çünkü o benden ileriydi.
Sağ ol. Berhudar ol. Ferdi, berhudar ol. Sevgili kardeşim, sevgili dostum.
Orhan abi, Orhan abicim programımıza hoş geldin abicim. Sesini duydum, mutlu oldum abicim.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Programını kutluyorum.
Teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyorum. Çok iyi olacağına inanıyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Ve senin ne kadar sevildiğini, sayıldığını da çok iyi bilen birisiyim. Biz eski dostuz.
Çok çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ve tüm oradaki kim varsa ve izleyiciler kimler varsa herkese
İntizar var.
Orhan abi
İntizar, intizar var.
selam, sevgilerimi yolluyorum.
merhaba.
Evet.
Orhan abi İntizar ben, merhaba.
Efendim, İntizar, nasılsın yavrum, iyi misin?
<laughs> Teşekkür ederim. Kurban olayım senin canına ben.
Ne güzel, ne, ne güzel yorumcusun, ne güzel sesin
Sevgili
Estağfurullah.
var.
sevgili Baha da burada.
Harika.
Gel.
Baha burada.
Canım benim.
Baha burada Orhan abi.
Efendim, ha, Baha, Baha tabii, kadife sesli, yumuşacık, harika.
Baha. Evet.
Gelsene Baha'cığım.
Teşekkür ederim. Gelin ben de.
Ne güzel, ne güzel, harika.
<laughs> Evet, evet.
Herkesi selamlıyorum, kucaklıyorum.
Evet.
Saz arkadaşlarımı da, arkadaşlarımızı da,
Orhan abicim.
Evet.
kardeşlerimizi de.
Şenyaylar kardeşler de buradalar, kemanlar.
Oo, evet, harika.
Evet. Tanırsın hepsini, biliyorsun, stüdyodan tanıyorsun bu insanları, bu
Herkes
Çok iyi.
arkadaşlarımızı.
burada, bir Orhan abimiz burada bugün.
Ee, e, Orhan abi, Orhan abi de e, talk show yapmıştı e, geçmişte sanıyorum.
Evet.
T G R T'de yapmıştın değil mi abi?
T G R T'de yapmıştık.
T G R T'de yap, yaparken ben, evet, ben e, e, Marmaris'e gitmiştim.
Halk Show yapmıştık, evet.
Marmaris'teydim. E, yenge aradı.
Evet.
Yenge aradı telefonda. Ya yenge ileriki günlerde gelirim dedim ama Marmaris'ten gelemedim.
Evet. E, sağ ol.
Efendim söyleyeyim, senin programda o zaman sona, sona ermişti. Özür diliyorum şimdiden çünkü yetişemedim senin programa.
Sağ ol. E, olabilir.
Ee, Orhan abi.
Sağ ol Ferdi.
Ee, evet abi.
Sen, sana başarılar diliyorum.
<laughs> Evet. Evet abi.
E, mutlaka çok güzel bir formattır programın.
Yani o bakımdan
Çok iyidir.
evet, evet.
Çok güzel sürprizlerin olacağına inanıyorum.
Evet.
Ve candan kutluyorum. Çünkü sen de bu tarz bir çalışmayı sanıyorum ilk defa yapıyorsun.
İlk defa yapıyorum abi. İlk defa başıma geliyor abi.
O çiçeği burnunda, hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Abi.
Hayırlı uğurlu olsun diliyorum Ferdi.
Sizin sizin gibi gerçek dostların sayesinde inşallah telefonla bağlandığın sesini biliyorlar. Bütün e, seyircilerimiz duyuyorlar. Sesini e, şarkı söylemesen bile tanıyorlar. O bakımdan, o bakımdan e, programımıza şeref verdin, programımıza renk verdin.
Berhudar olsunlar, sağ olsunlar, var olsunlar. Sağ ol.
Çok çok teşekkür ediyorum Orhan abiciğim.
Hepinizi kucaklıyorum, öpüyorum yanaklarından, başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Saygılar Orhan abicim.
Görüşmek üzere,
Sevgiler.
Saygılar.
selamlar ve sevgiler yolluyorum herkese.
Sağ ol.
Sağ olun, var olun Ferdi'cim.
Teşekkür ederim Orhan abi. Sağ ol.
Kolay gelsin.
Ferdi abicim.